Adana yollarında, Adana yollarında bir kız çıktı karşıma, bir kız çıktı karşıma. Fellah mısın afet mi, fellah mısın afet mi? Vuruldum kaşlarına, vuruldum kaşlarına. Seviyorsun sevmiyorsun mu, karşılık vermiyorsun mu? Bu ne güzellik yavur, senin Allah'ın yok mu?
Allah be Halil Usta! Bugün var ya formundasın, formunda!
Bu sefer bir başka okuyorsun. Hayırdır?
Oğlum, eskiden türküyü sade okuyordum. Şimdi iliklerime kadar yaşıyor, hissediyorum Allah'a şükür.
Yalnız türküdeki kız Adana yollarında adamın karşısına çıkıyor. Ordu yollarında değil.
<laughs> Maşallah zeka küpü. Oğlum ha Adana ha Ordu. Sonuçta güzel, aynı güzel.
Feride, nereye böyle?
Feride hayırdır böyleler ya? Biriyle mi buluşacaksın?
Evet. Çok özel bir randevum var. Haftada bir görüştüğüm biri.
Allah Allah, kimmiş o?
Ben tanıyor muyum?
Yo, aslında ben de doğru düzgün tanımıyorum. Böyle tek diyalogumuz kolay gelsin, bir borcum var mı? Ha bir de kredi kartı şifremi görmemek için bayağı bir efor sarf ediyor. Çok nazik bir kasiyer kendisi.
Ha sen haftalık alışveriş için markete gidiyorsun.
Ha bravo, nereden anladın? <laughs> Bir isteğiniz arzunuz var mı?
Yok. İyiliğin, sağlığın, o güzelliğin daim olsun.
İyi.
Benim var aslında. Seninle bakliyat reyonlarında gezip daha sonra hijyen reyonunda mola vermek istiyorum. Ben de geleyim mi?
Hop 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 yakışıklı. Sen patronundan izin almadan buradan fırtmayı huy edindin ha. Hayırdır?
Yo, izin aldı benden. Ben gelmesini istiyorum.
Ben de gitsin diyorum zaten. Yani sonuçta poşetlerini taşıyacak bir hamal lazım.
Feride sen bekle. Ben montumu alıp geliyorum.
Aa günaydın. Hayırdır, hangi rüzgar attı sizi buraya?
Günaydın.
Vallahi evde sıkıldık, bir dükkanı turlayalım dedik.
He, haydi sen güzel bir çay koy da karşılıklı içelim ana kız.
Vallahi siz babamla daha güzel çay höpürdetiyorsunuz. E zaten ben de markete gideceğim. Bir şey aşeriyorsan söyle, sana da alayım.
Uy, yok yavrum yok, sağ ol. Ama tek başına gitme, baban da gelsin yardıma.
Ha kızım 10 dakika bekle, beraber gidelim.
Babacığım gerek yok, Mete de benle geliyor zaten.
He, iyi.
Feride ben hazır. Oo.
Günaydın. Ben hazırım. İstiyorsan gidebiliriz.
Gidemezsiniz. Ben gideceğim kızımla.
Babacığım gerek yok. Siz Yıldız ablayla çay için işte.
Üf, Kuzey, Kuzey o kadar uğraşma ha çocukla. Oy oy aha bak mis gibi de Adana koktu. Haydi aşkım birer tane götürelim ha haydi.
Götürelim aşkım. Ama benim de market listem var. Ben de onu açıklayayım. Bol bol soğan al baby face. Belli ki ben daha çok kıracağım.
Tamam babacığım.
Haydi haydi ha. Yo, oo, halil bo. Haydi. Haydi aha, iki tane böyle at. Aha yanmadan haydi. Kocacığım bak bak aha.
Bak bu Kuzey abim bu tirsiyi ızgara yapar.
Kesin.
Oy mis gibi koktu. He, gel hayda. Bu yağ elin soğan kokmuş. Haydi haydi. Güzelce dürümlerimizi yiyelim ha. Uy.
Ay ay çocuk düşecek şimdi bakamayacağım ben.
Yok yok minişim bir şey yok bak.
Merak etmeyin, babası yanındayken hiçbir şey olmaz. Korkmayın.
Siz Osman'ın çocukken bisikletten çok korktuğunu biliyorsunuz mu?
Aa, şoförlerin ustasına bak sen hiç bahsetmedin bana bundan.
Madem bu kadar korkuyordun bisikletten nereden geliyor bu şoförlük aşkı?
Ya bebekken beni uyutmak için dolmuşa bindirirlermiş hep. Dolmuş durunca da hep uyanıp ağlarmış.
Dolmuş kullanmak için can atan çocuk bisikletten korkuyordu işte, siz düşünün.
Ya oğlum aynı şey mi? Dolmuş dediğin dört teker üstünde giden bir şey yani. Bisiklet iki tekerlekli, böyle bir sağa yalpalanıyorsun, bir sola yalpalanıyorsun. Dert işi yani.
Şimdi çok iyi kullanıyorsun. Nereden öğrendin böyle?
Öğrendik işte bir şekilde.
İş ehlinden öğrendi. Dolmuş kullanmayı da bisiklete binmeyi de babası öğretti.
Sağ olsun büyüyünce de başka şeyler öğretti. Sevgisinin kocaman bir yalan olduğunu öğretti.
Bacanak.
Osman yapma Allah aşkına. Babanın seni ne kadar çok sevdiğini hepimiz biliyoruz.
O yüzden mi? O yüzden mi bir kere bile merak etmedi? İnsan bir arar sorar ya. Oğlum neredesin, ne yiyorsun, ne içiyorsun, nerede kalıyorsun demez mi insan?
Sen ara bacanak.
Ya bak Bedri amca sert görünüyor ama sana kıyamaz ki o. Bir arasan barışırsınız aslında ha?
Barışmak isteyen kim ya? He? Beni merak etmeyen, yok sayan bir adamla konuşacak hiçbir şeyim yok benim.
Osman, aşkım. Sen bize pamuk şeker alabilmek için mi önden önden gidiyorsun?
Bacanak, hadi pamuk eller cebe.
Oo, ihale yine bize patladı ha. İyi alıştın. Abi sen bize oradan iki tane verir misin?
Aa, iki tane mi? Siz yemiyor musunuz?
Bacanak, madem o kadar ısrar ettin, hadi birer tane de biz yiyelim.
Abi sen oradan bize bir tane daha ver. Biz ortak yeriz. Ortak yeriz.
Oğlum sen de amma pinti çıktın ya.
Allah. Ya ne alakası var oğlum? Ben spor yapıyorum. Tatlıyla çok aram yok biliyorsun.
İyi tamam. Ya oğlum surata bak ya. Tamam moruk, iyi ki bir ısmarladın yani. Yaz tahtaya al haftaya.
Bedir amca seni evden kovmakla haklıymış oğlum ya. Bir haftada var ya iliğimi kemiğimi sömürdün ha.
O ne demek bacanak? Ben sana yük mü oluyorum yani? Onu mu demek istiyorum?
Oğlum şaka yapıyorum lan şaka. <laughs> Allah. Ya oğlum senin benim başımın üstünde yerin var lan. Sen benim kardeşimsin kardeşim. Aç bakalım benim canım pamuk şeker çekti ya. Daha açmamışsın bunu. Allah Allah. Ben senin için diyetimi bile bozarım bak. Ha. Hı. Beraber yiyelim. Beraber. Beraber. Allah'ım bacanak ya. Aynı anda yiyelim bacanak ne olacak ya Allah Allah.
Ama aynı biliyor musun? Renk falan fark etmiyor yani.
Sen benim kardeşimsin oğlum. Saçma saçma konuşma.
Okey.
Tadı güzelmiş ama ha.
Ne oldu Halil bu? Neye canın sıkıldı senin? Niye türkü söylemiyorsun?
Yok ya Kirve, canım niye sıkkın olsun? Yok yok iyiyim. Canım Maviş yengem gelmiş, şeref vermiş. Yenge, sıyırayım mı bir Adana daha ne diyorsun?
Sıyır ula, sıyır ha. Sen bu işi biliyorsun Hallibo, sen biliyorsun bu işi. Aa buraya geldiğinde diyordum ki kim yiyecek şırdanı, mumbarı, kebabı ama aha baş müşterim biz olduk ya.
Ben boş konuşmuyorum yenge hanım. Ama Allah'ına ben demedim mi? Adanalı kendini sevdirmesini bilir demedim mi? Kirve, bak hele ne diyeceğim. Lan diyorum ki şu kulübeye taşınayım ben. Dükkana da göz kulak olurum, ne diyorsun?
Çok iyi düşünmüşsün Halil Bocum ama bunu sonra konuşalım.
Niye sonra konuşalım? Şimdi konuşalım oğlum. Ya bir daha hırsızın gelmesini mi bekleyecek ha? Şerefime otelden daha konforlu ha, beni düşürme.
Ne? Ne diyorsunuz siz? Ne hırsızı? Ne oluyor burada?
Bir şey yok Mavişim. Halil genel bir önlemden bahsediyor değil mi Halil Bu?
Genel, evet. Genel. Genel yenge.
Ula bana bakın, yalan konuşmayın. Kaşınız gözünüz ayrı oynadı ya. Ne çalmış? Çok bir şey çalmış mı? Zehir zıkkım olsun inşallah. Boğazına dizilsin. Ayakları ters dönsün.
Aşkım Allah aşkına hamile hamile beddua etme. Ya küçük bir miktar nakit çalmış, günün hasılatını çalmış. Lütfen üzülme, biz Hallibo'yla halledeceğiz o durumu, önlemler alacağız değil mi Hallibo?
Benim dükkanıma hırsız giriyor ama sen bana söylemiyorsun Kuzey, öyle mi?
Ya hamilesin sen, üzülme diye demedim. Ne yapaydım aşkım?
Yok yok, anlaşıldı. Anlaşıldı. Sen beni adamdan saymıyorsun. Bu böyle olmayacak. Bundan sonra ben duracağım işimin başında. Kimseye bırakmayacağım ha burayı.
Ya yenge kurban olayım, sanki burada olsan hırsız girmeyecek.
Olsun. En azından ne olup bittiğini öğrenirim. Evet. Maviş Usta işinin başında. Anlaşıldı mı aşkım?
Aşkım bunu sonra...
Sonrası falan yok Kuzey Efendi. Sonrası kalmadı artık. Bundan sonra ben restoranımın başında olacağım. Sen de kendi işinin başında olacaksın, gemini yapacaksın.
Kendi işimi mi bıraktın aşkım? En değerli müşterimi kaçırttın ya.
İyi, orası şu an beni alakadar etmez. Sen müşterini kendin bulacaksın. Kendi işin sonuçta. Kendi işinin başında olacaksın.
Ha ben bir işe yaramıyorum yani öyle mi? Ben bir işe yaramıyorum. Kovuyorsun beni yani öyle mi?
Hayır aşkım, kovmuyorum. Ben diyorum ki yani normal bir hayatımız olsun. Sen böyle sabah evden güzelce çık işine git, akşam geri dön. İstediğim bu yani.
Ha sabah evden çıkayım, akşam geri döneyim istiyorsun. Arada boşluk kalsın istiyorsun, ben ayak altında olmayayım istiyorsun öyle mi? Benim yüzümü görmek istemiyorsun, beni kovuyorsun öyle mi?
Ne alaka? Ne alaka? Öyle bir şey demedim. Ben normal bir işin olsun istiyorum dedim. Yani ben işimin başında olayım, sen de kendi işinin başında ol diyorum.
Ya hamilesin sen, hamile. Beni düşünmüyorsan çocuğumuzu düşün.
Kimse çocuğunu anası kadar düşünmez. Sen karışma. Ayrıca doktor ne dedi? Normal hayatınıza devam edebilirsiniz dedi.
Senin normal hayatın bizim yuvamız. Otur çocuğumuzu, bebişimizi büyüt ya.
Allah Allah! Benim normal hayatım yatıp oradan oraya oradan oraya yuvarlanmak mı? Sen beni hiç mi tanımadın? Onu bunu anlamam. Kraliçe geri döndü.
Keçi, inatçı keçi.
Şükrü, Hikmet.
Buyur ablam.
Gelin bakalım arkadaşlar. Evet, Kuzey Efendi yolun sonuna geldi. Girin bakalım kollarına, haydi.
Sen geri mi geldin?
Bir süredir yoktum. Demişler ki öldü. Söyleyin onlara. Kraliçe geri döndü. Evet. Evet, haydi. Haydi ha. Haydi alkışlarla uğurluyoruz. Kuvvetli alkışlarla haydi. Evet. Haydi bakalım daha yüksek alkış. Haydi. Haydi bu.
Oğlum bırakın lan.
Oh. Haydi. Ha.
Lan.
Haydi.
Oğlum ameliyatlı yerim lan orası.
Haydi bakalım. Evet. Allah razı olsun kocacığım. Emeklerin için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Evet.
Hey, ay daha kuvvetli alkış. Haydi Halil bu. Hey, aa. Haydi evet arkadaşlar.
Sıra bende mi lan? Oğlum.
Ne yapalım? Sıralandı işte.
Evet. Uy. Aha, rahatladım.
<laughs> Dur ben çevireyim, sen şey yapma, yorulma.
Teşekkür ederim. Heh, dur. Şundan alacağız.
Dur ben alayım da senin elin kolun şey yorulmasın.
Sağ ol.
Şey tik attık mı onu? Heh.
Bunu aldık değil mi, eminsin?
Aha, evet.
Tamam. Heh.
Heh. Ben iterim ya, sen şey yapma, yorulma, sen yorulma.
Ben de sürüyorum. Ah, dur. Bunu aldık. Onu zaten aldık. Tamam. Aldık zaten. Bu tamam, bu tamam. Bence artık temizlik reyonuna geçebiliriz. Ne dersin? Mete? Mete! Allah Allah. Mete nereye gittin ya? Mete!
Bak sana ne aldım. Çok tatlı değil mi ya? Benden tatlı olmasın da.
Mete ödümü kopardın ama ya.
Kusura bakma ya. Beğenmedin mi?
Yani ilk hediyemin böyle bir şey olmasını beklemiyordum açıkçası. Kusura bakma. Aa, bir dakika. Halil bu arıyor. Efendim Halil?
Alo küçük hanım, nasılsın görüşmeyeli? Neyse neyse bırak. Ne yapıyorsunuz?
Alışveriş yapıyoruz Mete'yle.
Yan yana mı yapıyorsunuz?
Evet, niye ki?
Yok bir şey olduğu yok ya. Yani diyorum ki ayrı reyonlara dağılırsanız işinizi daha hızlı yaparsınız, yanıma daha çabuk gelirsin. Nez. Gelirsiniz diye söyledim.
Sen bir şey mi diyecektin?
Diyecek çok şey var da küçük hanım. He yani şey. Sunmak bitmiş. Sunmak alın mı gelirken?
Tamam alırım tabii Halil, alırım.
İyi sağ ol.
Ne diyor? Niye aramış?
Sumak bitmiş, sumak alın dedi.
Ha. Bulgur falan almıyor.
Yok, onu aldık.
Kim?
Efendim Halil Usta.
Şimdi ne yapıyorsunuz?
Sumak almaya gidiyoruz. Bir şey mi oldu?
Vallahi mı? Sumak mı alıyorsun? <laughs> Aynı bensin ha küçük hanım. Yani biri benden bir şey istesin illa hemen onu yapacağım. Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim. Başka bir şey yoksa?
Var. Şey ya, kırmızı közlemelik biber de alın mı bulursan?
Tamam alırım Halil Usta, alırım.
Sağ ol.
Şimdi ne diyor? Neymiş derdi?
Kırmızı biber istedi, o bitmiş.
Yok yok, onun derdi kırmızı biber, sumak falan değil. Onun derdi bizi zırt pırt bizi arayacak, böyle kontrol edecek aklı sıra.
Bence paranoya yapıyorsun. Niye bizi kontrol etmek istesin ki adam?
Ya çünkü bizi kıskanıyor Feride ya. Anlamıyor musun? Görmüyor musun ya? Gerçi kıskanmakta haklı. Demek ki çok yakışıyoruz.
Çok yakışıyoruz derken anlamadım ben.
Feride bir şey soracağım. Ne yapmaya çalışıyorsun? Biz seninle sadece arkadaş mıyız? Yoksa arkadaştan daha fazlası mı?
Bulaşık deterjanı almadık. Hadi.
Peki ya sen hep böyle arkadaşlarını gizli gizli takip mi edersin? Sultan teyzeyi kız zannedip peşime takıldığın günü unutmadım.
O tesadüftü.
Tesadüftü. Peki, tesadüftü. Dans ettiğimiz gün de tesadüftü. Bakışmalarımız da tesadüftü. Bakışlarını benden kaçırman da tesadüftü. Feride, gerçeklerle yüzleşmekten korkuyorsun. Cesaretin yok. Şimdi tekrar soruyorum. Biz sadece arkadaş mıyız?
Tuvalet fırçası.
Ne?
Tuvalet fırçası almadık. İndirim bitmeden almamız lazım değil mi? Tuvalet fırçası almamız lazım. Hadi hadi hadi.
Tuvalet fırçası.
Halil Bey, 3 tane kebap, 3 tane de ciğer istiyorlar. Bir de şırdan var mı diye soruyorlar.
Ha şırdan yok Maviş yenge. Akşama kadar sadece kebap var.
Tamam haydi. Aa, gözlerim yaşarıyor vallahi. Ben gittim gidelim ne kadar çok şey değişmiş ha burada. Pancar çorbasının, hamsili pilavın yerine kebapları almış yani.
Ya Maviş yengem ne oldu? Hani orada da yüzüne kim bakar diyordun kebabın şırdanın? Nasıl bakıyorlar yiyorlar?
Ya gördüm gördüm. Aman müşteri elini ayağını çekmesin de gerekirse uzak doğu mutfağını bile açarım ben.
Yok anam babam yok. Bize kuzeyle güney yeter. Affedersin Maviş yenge. Küçük hanım yardım edeyim ya.
Sağ ol Halil ya. Vallahi kollarım koptu.
Kopar tabii. Lan böyle narin bir hanımefendiye poşet taşıtılır mı hiç?
Aslında çoğunu Mete taşıdı.
Çoğunu. Niye hepsini taşımamış kibarım?
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Verir verir ha, merak etme.
İnşallah Yıldız ablacığım. Yoksa hiç iyi şeyler olmayacak.
Uy. Huyula kebaplar yandı. Uy. Anam. Hiçbir yere sığamamaya başladım. Ay. Uy, ula acaba benim o kuzucuğum ne yaptı? Biraz sakinleşti mi acaba?
Mermim bitti. Vur vur vur.
Mine. Hı. Hadi bak makarna hazır, daha sos yapacağız.
Bir tanecik domatesle mi yapacağız? Dolap tam takır.
Tamam işte peynir, yoğurt ne varsa çıkar ortaya karışık bir şeyler yaparız.
Bu çöp. Bu ne? Bir şey olmuş buna. Yok. Bunlar hiç alışverişe gitmiyor mu ya?
Adam mı o?
Mine.
Hı.
Tamam Osman belli etmiyor, söylemiyor durumunu ama bu parasızlığa çok kafayı takıyor.
E ne olacak canım? Emin öder nasılsa. Malum yaz tahtaya al haftaya.
Tamam bu sefer de sade oluversin. Hadi gel.
Legolas'ım. Gel hadi yemek hazır.
Ah be. Bacanak neredesin ya? Sabahtan beri bak tek başıma adamlarla cebelleşeyim burada. Gittin beni yalnız bıraktın.
Ya ne diyeceğim oğlum?
Hı?
Dün para çekmiştim ya. Kotumu cebine koymuştum bulamadım. Sen gördün mü?
Yok vallahi görmedim ya. Ama sıkıntı etme bacanak, buluruz. Gel yemeğimizi yiyelim önce.
Oğlum az buz bir para değildi o. 500 liraydı. Emin misin görmediğine?
Oğlum görmedim diyorum ya, niye sorup duruyorsun?
Ya belki sen almışsındır diye dedim oğlum ya.
Emin ben niye senin durduk yere cebinden para alayım ya? He?
Ne bileyim oğlum bir şeye ihtiyacın olmuştur. Almışsındır belki bacanak. O yüzden soruyorum.
Emin. Oğlum almadım diyorsam almadım. Bak bacanamsın diyorum, kardeşimsin diyorum da bak üstüme fazla gelin ha.
Ne oluyor ya? Bir sakin olun.
Oğlum aldıysan söyle de boşuna aramayayım parayı lan.
Ya almadım diyorum Emin, almadım. Ben niye senin paranı çalayım ya?
Oğlum sen çocukken benim bayram harçlığımı çalmamış mıydın lan?
Ya Allah'ım ya. Oğlum çocuktum lan o zaman ben. Ya sen niye benim çocuk aklımın hesabını soruyorsun bana? Ben niye senin bugün paranı çalayım?
Vallahi bilmiyorum bacanak. Can çıkar huy çıkmaz derler.
Osman ne yaptın sen?
Ne yapıyorsun ya?
Hayır, hayır. Bırak, bırak, çekil. Emin çekil şuradan.
Ya Osman'ı çeksene sevgilimin üstünden.
Ya
Oğlum sen paramı.
Yeter, yeter, yeter. Ne oluyor be? Ha delirdiniz mi siz?
Senin sevgilin delirmiş. Bana hırsız muamelesi yapıyor, görmüyor musun?
Ya oğlum altı üstü bir soru sordum ya. Altı üstü bir soru sordum. Paramı gördün mü dedim.
Osman da görmedim dedi ama sen ısrarla sordun, üstüne gittin çocuğun.
Ya bırak ya.
Siz ikiniz de iyice komplekse girdiniz ha. Vallahi Emin'in şaka yaptığını gayet iyi biliyorsunuz.
İftiranın şakası makası olmaz.
Osman sen de babana olan hıncını iyi çıkardın ha. Ne yaptın, rahatladın mı şimdi?
Mine bırak Allah aşkına ya, üste çıkmaya çalışmayın. Emin'in çocuğun üzerine iftira attığını çok iyi biliyorsun.
Ya şaka yaptım diyorum, şaka. Ya çocukken sen benim paramı çalmadın mı oğlum? Ben de sana takıldım lan, takıldım oğlum, takıldım.
Bırak aşkım ya. Bırak vallahi ne yapsan yaranamıyorsun işte. Evini açtın, yedirdin, içirdin. Şimdi de suratına yumruğu yedin işte.
Sofraya koydunuz yemeği kalmıştı başımıza kalkmadınız. Onu da yaptınız helal olsun. Gökçe gel biz gidelim hadi.
Gidelim aşkım. Malum burada kaldıkça daha da fazla borçlanacağız.
Of.
Tamam. Tamam geçti artık.
Nasıl geçsin ya? Duymadın mı Emin'in dediklerini? Şurama oturdu be. Söyledikleri şurama oturdu. Bana nasıl hırsızlar ya? Hiç mi tanımıyor Gökçe beni?
Tamam Osman. Düşünme artık bunları. Sen kendini bildikten sonra kimin ne dediğinin ne önemi var ki?
Sindiremiyorum, sindiremiyorum ya. Ya ben başkasının malına parasına göz dikecek insan mıyım?
Değilsin tabii. Onların utanması lazım. Emin neyse de. Mine'yi görmedin mi? Bir de bana kenafir derler.
Ne yapacağım ben şimdi ya? İş yok, para yok. Kalacak yerim bile yok. Çalışmak istesem dolmuş da yok. Dımdızlak kaldım ben.
Osman aslında ben sana bir miktar...
Sakın. Sakın ben senden borç falan alamam hiç.
Tamam o zaman arabayı satalım. O seni bir süre daha idare eder.
Bir kere anılarımız var bizim o arabayla yani. Bileğimizin hakkıyla beraber kazandığımız ilk şey o bizim.
Olsun Osman ya. Yine kazanırız. Senden benden önemli değil ya.
Yani doğru diyorsun aşkım da. Taşıma suyla değirmen de dönmez ki be. Yani bana daha uzun vadeli bir iş lazım.
Yıldız ablaya mı gitsen? Ha? Bak en iyi o seni anlar. Çünkü zamanında o da babasına rest çekmişti.
Yani Yıldız ablaya gitsem bizi geri çevirmez de.
Tamam. E hadi ona gidelim işte. İlla ki sana göre bir iş vardır. Akşam da kulübede kalırsın.
Kulübe çok iyi olurdu aslında ama. Ya diyorum ya ben hiç anlamam garsonluktan öyle tabak taşımaktan falan. Yani yararım dokunacak diye daha çok zararım dokunur.
Osman ne yapacaksın o zaman?
Ben en iyi bildiğim şeyi yapacağım.
Ben sana boşuna şoförüm demiyorum.